Oh, çayla da şahane. Arı'nın mini grissinilerini deniyorum. Ya bunlara grissini deniliyor ya. Bizim evde bunları ne deniliyor biliyor musunuz? Kırıkırat. Neden bilmiyorum ama annemler hep böyle diyor. Ben de buna alıştım çocukluğumdan beri. Lütfen kırıkırat diyen varsa yazsın yorumlara ya. Kırıkırat diye bir şey olmak zorunda. TDK'da yok, evet biliyorum ama var. Yani anladınız siz beni. O var. Neliymiş bu? Çörek otu, susam, keten tohumu, haşhaş var. Zeytinyağlıymış. Kalorisi düşükmüş. Şeker ilavesizmiş. Arı diye de bir markaymış. Minnoş. Gayet güzel. Ama tabii ki ne diyeceğim? Bu bir peynirle güzel gider. Bu bir labneyle güzel gider. Bir tulumla güzel gider. Biraz tuzsuz bu arada. Tulum o yüzden de aklıma geldi. Ama güzel. Yenir. Çok güzel. Kıtır kıtır da. Oh, çayla da şahane. 7. 7'yi hak etti. Geçtim buna. Bu neliymiş? 7 tahıllı siyez unlu. Bakalım tadına. Yok, bunun tadı daha güzel. Sade olanın. Hayret, ben normalde daha böyle karışık şeyleri daha çok severim. Yok, bunu daha çok beğendim. 8 bu. Muazzam. Peynir. Peynirle yiyin bunu. Çay yanında da mis.